Ayırdınız. Mersin Bizim Platformu öncelikle bir gönüllülük esasıyla kurulan bir platform. Hepiniz de fahri üyesisiniz, gönüllü üyesisiniz efendim. Ee, biz ilk günden beri Mersin'deki sektörlerle ilgili ne yaparız, ne ederiz, nasıl destek olabiliriz, buradaki problemler neler, iyi olan şeyleri nasıl daha iyiye götürebiliriz düşüncesiyle siz değerli arkadaşlarımızın, dostlarımızın sayesinde böyle çalıştaylar yapıyoruz. Bunu birazcık daha profesyonel akademisyenlerimizle destekleyerek bir çıktı oluşturuyoruz. Tarımla yaptık, e, medyayla yaptık, e, sanayiyle yapacağız yakın zamanda. İşte sizlerle yapıyoruz, turizmle yaptık. E, bir yandan da yerel yöneticilerimizle yapıyoruz, işte muhtarlarımızla yapıyoruz. Buna benzer. Yani halkın dokunduğu kim var kim yok onlarla bir fikir teatisindeyiz. E, öncelikle biz sizlerden nasıl, nerelere gitmemiz gerektiğinin yol haritasını istiyoruz. Sizlerden bir ev ödevi istiyoruz. Bu ev ödevini çalışıp sizlerle birlikte öncelikle Ankara'da bu problemlerimizi çözecek ya da daha iyiye götürecek e, kişilerle iletişime geçerek sonuna gitmek istiyoruz efendim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tabii.
Sayın Meclis Üyemiz Nakliyeciler Dernek Başkanı Mehmet Bozkurt, sorunlar için kendisini kürsüye alalım. Sorunlarımızı dinleyelim.
Kürsü.
Evet. Hoş geldiniz. İsterseniz buraya da oturabilirsiniz kürsüde.
Fark etmez, buradan olsun Sayın Vekilim.
Siz nasıl uygun görüyorsanız.
Yani bu sorunları da ben e, bir saate okurum böyle.
<laughs> Biz dinlemek için buradayız. Değil mi vekilim? Önce sorunları alalım, sonra çözüm üretelim.
Tabii tabii. İstiyorsanız bakın buraya oturun. Daha rahat. Bir saat ayakta durmayın diye söylüyorum size.
Bir saat durmayacağım Sayın Vekilim.
Nasıl isterseniz.
Ona göre ayarlayacağım.
İstiyorsanız.
Şöyle alalım Mehmet.
Ben bence buraya geçeyim.
Arkadaşlara da biraz zaman bırakın.
Ya, bence de. Ya aslında şey nerede? Sayın Vekilim, e, öncelikle hoş geldiniz odamıza.
Sağ olun.
Ben önce bir kaç sistem edeceğim, ondan sonra.
Edin.
Ya etmeyecektim ama, etmeyecektim ama yine de e, bunu gerekli görüyorum.
Edin edin. Rahat olun.
Bu tamam.
Vallahi daha yeni tanıştık ya. Bismillah ya.
Yok, bu, bu yok, sistemle başlayayım ki e, kendi partimin veyahut da kendi e, seçtiğimiz insanların bazı şeylerini söyleyelim.
Böyle sistemle başlarsak
Şimdi bu müthiş bir şey. Biz altıncı ayda da bunu yaptıydık. Lojistiğimizi. Keşke bu olaydan daha önce ciddi bir şekilde haberimiz olsaydı. E, bu salonu doldurmuş olsaydık. Biz bunu dün gece öğrendik. Ben ya dün gece öğrendik. Mesaj atılmış. O mesajı bazı lojistik sektöründeki insanlar görmemiş.
Doğrudur. Telefonla, telefonla
Görmediği için, görmediği için e, Bu şekilde az bir katılım oldu. Bundan dolayı aslında ben Mersin Nakliyeciler Derneği olarak da davet edilmedim. Onu da söyleyeyim. Meclis üyesi olarak buradayım. Bundan dolayı ben özür diliyorum. Ben bu salonu doldururdum size. Lojistik sektörünün de tüm sorunları her sektörün. Gümrükçüler mesela bak şu an gümrükçülerden hiç kimse yok. Ömer Bey var. Ee, tanımıyorum kusura bakmayın. Ama bizim odanın temsilcilerinin de burada olmasını isterdim. Onların da çok ciddi sorunları var. Biz bir zincirin halkasıyız. Sadece lojistik sektörü dediğimizde bizim zaten yüzde ellimizi gümrük müşavirleri oluşturur. Beraber çalışırız. Şimdi sektörün sorunları çok. Hani şu bizim altıncı ayda yapmış olduğumuz lojistik sektörü konferansının çıkan sorunları. Bunu ben okumayacağım. Bu şekilde size teslim edeceğim ama şu Mersin Limanı ile ilgili ya Mersin Limanı ile ilgili yaklaşık on sekiz tane biz bir sorun çöz, çıkarttık.
Tamam, ben okurum, merak etme.
Bu sorunların çözümlerini de e, altına yazdık. En büyük sorun şu an Mersin'de M I P. M I P'nin yapmış olduğu hizmet hiçbirimizi memnun etmiyor. Ee, bunun sebebi de ekipman yetersizliği. Şimdi bu limanı aldıklarında ciddi bir şekilde yatırım yapılacağı her yıl söylenilmişti. Ee, yapılıyor, yapılmıyor. Çok takip edemiyoruz. Ee, o detayına giremiyoruz. Hani o bilgiler bize gelmiyor. Ama şu anki en büyük sıkıntı ekipman yetersizliği. Bunun önüne geçebilmek için en, en başta ekipmanlarını biraz çoğaltacaklar, paraya kıyacaklar. Ee, İskenderun limanlarında iki dolar olan indirme bindirme burada sekiz dolar. İskenderun'da iki yüz dolar olan bir konteyneri indirme burada sekiz yüz dolar. Yani enteresan rakamları alıyorlar ama ciddi bir şekilde yatırım yapmıyorlar. Ha, yeni gelen genel müdürlerinin hakkını yemeyelim. Şimdi daha öncekiyle hiçbir şekilde muhatap olamıyorduk ama yeni gelen bir genel müdürleri var. Çözüm odaklı yanaşıyor. Ee, iki aydır da ciddi çözümler de yaptı. Ben öyle görüyorum. Diğer arkadaşlarım ne düşünüyor bilmiyorum. Şimdi ikinci husus, tamam birinci oydu. Liman yoğunluğu. Mersin, Mersin M İ P'in verdiği hizmetlere sadece para ve kar temelinde, temeline bakması diyor. Aynı sorun. Geçelim. Şu, bunları da tek tek okumaya gerek var mı bilmiyorum ama
Yo, yo, siz neyi uygun görüyorsanız biz onunla ilerleyelim.
Genel olarak hizmet sıkıntısı var Mehmet Bey.
en büyüğü zaten hizmet ya. Onu düzeltirse. Şimdi yeni bir statü yaptılar. Geçen gün yedi gün süre veriyor.
E, yedi günde çekersen yirmi beş dolar prim vereceğim diyor. yedi günü geçirirsen diyor kırk dolar ceza keserim diyor. Konteyner başı. Yani şöyle düşünelim. Büyük bir fabrikayı baz alalım, Sasa. Adamların her getirdiklerinde bir konteynerin altında konteyner getirmiyor. yedi günde çek diyor bunu limandan. Çekmezsen konteyner başı kırk dolar. Ya akla mantığa sığmayacak rakamlar. Zaten liman daha gemi limana girmeden günü başlatıyor. üç günde tahliye ediyor. Ordinoyu üç günde veriyor, dört günde yeri geliyor. yedi gün doldu. Ondan sonra her gün için konteyner başı kırk dolar ceza kesiyor. Yasa gereği böyle bir şey var mı? Geçen e, Reşit Bey de oradaydı. Ciddi bir tartışma yaşadık. Ya diyor yıllardır böyle geldiği için diyor biz de böyle uyguluyoruz. Ama böyle bir keyfi uygulama yok. Tamamen saçmalık. Ama onu da kaldıracağını söyledi genel müdür. Son bir daha bakalım üstünden olmasa kaldıralım dedi ama Sayın Vekilim bunun üzerine çok ciddi bir şekilde duralım. Bunlar bize yansıyor. Her yazdıkları ceza, her yazdıkları aldıkları fuzuli paralar ithalatçı ve ihracatçı, tabii canım maliyet artıyor.
Maliyetleri artıyor.
Direkt ondan sonra kime yansıyor? Vatandaşa.
Evet.
Hiç yani enteresan bir, aynen enteresan şeyler oluyor.
Yavaş yavaş oraya doğru geliyoruz.
Şimdi liman giriş çıkış şeyleri zaten